Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çeşit çeşit turşu hazırlıkları vardı. Ee, her renkten çeşit çeşit turşu yapmaya çalıştım. Biraz karışık e, ve klasik takıldım. Ee, farklı turşu tariflerini de yine ekledim. Ee, kanalımda var. Ama e, böyle herkesin yapabileceği kolay bir turşu tarifi eklemek istedim. Bütün malzemeleri böyle evdeki ve eldeki imkanlarla olan malzemeleri yıkadım, ayıkladım, hazırladım. Biraz havuç, biraz işte sarımsak, acı biber tercihe bağlı olarak farklı biberler de kullanabilirsiniz. Ben burada biraz Meksika biberi kullandım. Acur, salatalık, beyaz lahana hepsinden karışık bir şekilde yapmaya çalıştım. Hepsinin büyüklükleri biraz orantılı olması gerekiyor. Yeşil domatese bir iki çizik atarak e, kullandım ki içine e, güzelce suyunu çeksin, sirkesini ve suyunu alsın diye. Bu şekilde lahanaları da yerleştireceğim ara katlara. Sevdiğiniz sebzeleri çoğunlukla kullanabilirsiniz tabii ki de. Ama buna e, lahana ve kırmızı domates çok yakışıyor. Onun için de uzun e, yumurta domates tercih ediliyor. Her şeyden birer kilo aldığınızda bir sürü turşuluk malzeme çıkıyor. Böyle renk renk, çeşit çeşit. Yapımı oldukça zevkli oluyor. Ara katlara sarımsak, bir iki bir iki sarımsak ve acı biber eklemeyi unutmayalım. Karışık bir şekilde kat kat hazırlıyoruz. Evet, yeşillere çizik atmayı unutmuyoruz. Kırmızıların lezzeti şahane oluyor. Acurlarımızı da ara katlara yerleştiriyorum. Hem görünümü hem lezzeti çok güzel oluyor bu turşunun. Hem de hiç zorlanmadan çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir turşu. Kışın her yemeğin yanına yakışır. Boşluk bırakmamaya gayret ettim. O yüzden en ufak boşlukları bile doldurmaya çalıştım. Benim çocuklar beyaz lahanayı çok seviyorlar. O yüzden bol bol lahana e, koymaya gayret ettim.
Bütün malzemeleri bu şekilde bitirdim. Suyunu ve sirkesini e, hazırlayacağım. Daha sonrasında tamamdır. Küçük bir de e, bidona hazırladım. Dediğim gibi bir kilo iki kilo e, o civarda almıştım malzemeleri ama bir araya gelince bir sürü malzeme çıkıyor ve bir sürü turşu oluyor. Bereketleniyor. Bunu da lahana seven kızım için yaptım. Bol lahanalı, lahana ağırlıkta bir turşu oldu. Yani eğer lahana turşusu kurmak istiyorsanız malzemesini az tutup ama mutlaka içerisine kırmızı domates ekleyin. Lahanayla e, asit dengesini çok güzel e, orantılıyor ve lezzeti çok güzel oluyor. bir iki acur, bir iki salatalıkla den şey yaptım, e, orantıladım ama genelde lahana ağırlıkta yaptım bunu. Daha pürsüyeceği için biraz daha bastırarak yapıyorum. Çünkü sebzeler tuzlu suyu görünce küçülecektir biraz daha. Güzelce doldurduk. Şimdi en üst kısmına biraz biber ve sarımsak da eklemeyi unutmayalım. Ağız kısımlarına küçük beş kiloluk beş kiloluk cam kavanozlara bir çay bardağı tuz. Gördüğünüz gibi bir çay bardağı ama büyük on kilogram olana bir su bardağı tuz ekledim, kaya tuzu. Çok gibi görünebilir ama çok değil çünkü sebzeye ve suya anca denk geliyor. Sirkesi ise iki su bardağı, iki ya da üç su bardağı da koyabilirsiniz ki sirkeyi çok seviyor turşu, gayet de güzel oluyor. beş kiloluk bidona dört su bardağını da on kiloluk bidon için koydum ama bu orantıları açıklamalar kısmına zaten yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Kesinlikle burada içme suyu kullanın. Musluk suyu klorlu olduğu için turşuyu eritiyor. Baş kısımlarına bu şekilde maydanozla kapatın. Barlanmasını önlüyor ve daha sağlam duruyor turşu. Bu da yine çok eski bir yöntem. Sıkıca kapatıyorum. Çalkalayacağım. Böyle bir iki e, sallayacağım. Hatta birkaç gün e, gelip gidip arada bunu da yapacağım ve ağzını havalandıracağım. Hafif böyle havasını alacağım ki aside gitsin. Daha sonra karanlık e, ve soğuk bir yerde muhafaza edin. O zaman daha uzun süre saklayabilirsiniz. Özellikle karanlık olan ve serin olan bir yerde saklamanızı tavsiye ederim. Çeşit çeşit. Rabbim herkesin evine bol bereket versin. Şimdiden deneyecek olanlara kolaylar gelsin, afiyetler, şifalar olsun.